Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ekrem Yılmaz KALAFATOĞLU. Gördüğünüz üzere arkamızda yoğun bir kalabalık bulunuyor. Bu kalabalığın sebebi ise yedinci Uluslararası Portakal Çiçeği Adana Karnavalı. Gelin hep birlikte karnavalı gezelim. Karnaval gezimiz başlasın. İyi seyirler. Evet, karnaval gezimize Atatürk Parkı ile başlıyoruz. Atatürk Parkı'nın dört bir yanında davullar çalıyor, insanlar halay çekiyor. Arkamızda da standlar var. Gelin şimdi hep birlikte standları gezelim. Sonra etrafa bir bakalım. Bakalım burada neler var. Evet, şimdi yeme içme standlarındayız. Gelin yeme içme standlarının fiyat listelerini soralım. Bakalım fiyatlar nasıl? Kolay gelsin. Ne kadar abi?
yirmi lira on lira.
yirmi lira on lira.
Buyurun efendim, Adana'ya geldik şuradan.
Evet, şuradan yirmi lira, mumbar on lira. Gelin devam edelim. Burada kokoreç var, kokoreçe bakalım.
Ne kadar kokoreç?
on beş. Yarım mı kokoreç? on beş. Çeyrek on. on. Teşekkürler, eyvallah. Yarım kokoreç on beş, çeyrek kokoreç on lira. Gelin devam edelim. Evet, burada da Adana satılıyor. Adana'nın fiyatını soralım bakalım ne kadar Adana dürüm. Ne kadar Adana dürüm?
yirmi.
Servis mi?
Servis de isterseniz var.
Servis ne kadar?
Aynı değişmiyor.
yirmi T L dürüm değil mi? Teşekkürler, sağ olun. Evet, dürümün fiyatı da servisin fiyatı da Adana dürüm, Adana servis yirmi T L. Gelin gezimize devam edelim. Evet, standlarda gezerken ilginç bir ürüne rastladık. Ejderha nefesi diye geçiyor. Ee, biz frambuazlı aldık. Böyle eskiden yediğimiz cipsleri e, azot ekleyerek yapılıyormuş. İlginç geldiği için deneyeceğiz şimdi. Bakalım tadı nasıl? Çok ilginç duruyor. Böyle kıtır kıtır, üzerinde frambuaz sosu var.
Şu an ağzımdan dumanlar çıkıyor. Çok <laughs> yenmiyor. <laughs> Yiyemiyorum. Bir tane daha bakacağım tadına. Evet, karnaval gezimiz devam ediyor. Yoğun bir kalabalık var. Ee, şu an Ziya Paşa Caddesi'ndeyiz. E, standların olduğu başka bir yere gidiyoruz. Oradan da e, Merkez Parkı'na geçeceğiz. Gerçekten enerjisi çok güzel, çok yüksek bir şehir. Şu anda karnaval coşkusu var. Bugün karnavalın son günü, pazar günü. E, bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimal karnavalı kaçırmışsınızdır ama üzülmeyin. Her sene e, geleneksel haline gelmiş, her sene düzenleniyor. E, şimdi e, bir dahaki gezi durağımıza gidelim. Orada görüşürüz. Evet, karnaval gezimiz son hızla devam ediyor. Şu anda Toros Caddesi'ndeyiz. Gördüğünüz üzere insanlar akın akın geliyorlar. Yan taraflarımızda standlar var. Ee, yan, diğer taraflarda konserler var. Gerçekten enerjisi çok yüksek. Çok güzel bir karnaval geçiriyoruz şu anda. Ee, şimdi gezimize devam edelim. Bakalım karnavalda daha neler var.
Sensiz
Bedava, hadi. Evet, şimdi de Mustafa Gümüşdamla Caddesi'ndeyiz. Gördüğünüz üzere caddeler tıklım tıklım. Her taraf dolu. Çok canlı bir şekilde karnaval devam ediyor. Ee, bu standlar hakkında bilgi vermek istiyorum. Stand açmak isterseniz seneye e, bu standlar ücretsiz açabiliyorsunuz. Çok güzel bir olanak. Ee, sadece Adana Belediyesi'ne başvuruda yapmanız gerekiyor. Hatta bu sene başvuru haricinde de açmanıza izin verilmiş. Çünkü e, seçim süreci olduğu için çok yoğunluk yaşanmış. İkisi bir arada götüremediğinden standları açmaya herkese izin verilmiş. O yüzden ücretsiz stand açabiliyorsunuz. Çok güzel bir etkinlik. Karnaval gezimiz son hızla devam ediyor.
Evet, karnaval Adana'nın dört bir yanında devam ediyor. Şimdi de Adana'nın Merkez Parkı'na geldik. Merkez Parkı'nda da karnaval devam ediyor. Şimdi Merkez Parkı'nı gezelim bakalım e, karnaval kutlamaları burada nasıl? Evet, karnavalımız son hızla devam ediyor. Şimdi insanlara karnaval hakkında e, nasıl gittiğine dair sorular soracağız. Gelin bakalım sorularını soralım. Pardon. Merhabalar.
Buyurun, merhaba.
E, YouTube kanalında karnavalı çekiyoruz da sizinle de röportaj yapabilir miyiz?
Tabii, yapalım.
E, nereden geliyorsunuz öncelikle?
Ben Ceyhan'dan geliyorum. Buranın Adana'nın ilçesi Ceyhan'dan geliyorum.
Adana'nın ilçesi Ceyhan'dan geliyorsunuz.
Siz nereden geliyorsunuz?
Biz de Hatay'dan geliyoruz. E, karnavalı geziyoruz.
İyi, hoş geldiniz memleketime. <laughs>
Hoş bulduk, teşekkürler. Çok güzel, çok eğlenceli bir karnaval geçiyor. Peki sizin için karnaval nasıl geçiyor?
Evet.
Gayet eğlenceli. Özellikle kalabalıksanız, tekseniz de öyle. Çünkü herkes kendi eğleniyor. Yani gezdiyseniz görmüşsünüzdür zaten.
Evet, çok kalabalık.
Evet. Ya insanlar kendi kendilerine bile eğlenebiliyorlar ama ben de şimdi arkadaşlarımın yanına gidiyorum.
İnsanlar akın akın geliyorlar. Evet, e, peki karnaval hakkında yani şöyle olsaydı daha iyi olurdu, böyle olsaydı olmasaydı daha iyi olurdu dediğiniz bir şey var mı?
Şöyle olsaydı, biz hep bunu konuşuyoruz zaten. Yani konserlere böyle daha çok ünlü isimler gelseydi, bu konserler daha çok arttırılsaydı çok iyi olabilirdi.
Evet. Tabii ki de daha güzel olabilir.
Dün mesela İrem Derici geldi ki gelememiştim. Ama böyle daha çok ünlü simaları görsek daha güzel olabilir. Ne olmasaydı isterim. Çöp olmasaydı çok isterdim.
Evet, çok kalabalık olduğu için o da biraz doğal olarak karşılıyoruz ama evet.
Ya evet, evet kalabalıklarda göz ardı edilebiliyor ama böyle boşalınca da çok kötü bir görüntü oluyor bir festival için.
Doğru, evet, birazcık. Son günü zaten bugün, o yüzden de biraz e, kirlilik daha fazla.
Ki
Peki, teşekkür ediyoruz bize eşlik ettiğiniz için.
kolay gelsin.
İyi akşamlar, görüşürüz.
Ben teşekkür ederim.
Karnavalımız son hızla devam ediyor. Şimdi gelin karnavalı gezmeye devam edelim. Merhabalar. Bir şey sorabilir miyim?
Yok, teşekkürler.
Peki, iyi akşamlar. Merhaba arkadaşlar. Ufak bir röportaj yapabilir miyiz?
Tabii.
Ee, nerelisiniz? Buralısınız herhalde.
Yok, ben Sivaslıyım.
Sivas'tan mı geldiniz?
Evet.
Karnaval için mi geldiniz?
Evet.
Nasıl geçiyor karnaval? Memnun musunuz?
Harika. Çok memnunum.
Sizler?
Keşke gelmeseydim.
Niye?
Çok kalabalık.
Çok kalabalık ama karnavalın amacı o değil mi? Kalabalık olmak güzel, böyle eğlenceli.
Herkes birbirini ezdiği için olmuyor böyle şeyler yani.
Yani caddeler falan, ara sokaklar, standların olduğu yerler özellikle daha çok kalabalık. Oralar daha sıkıntı. Buralar sakin, güzel ama. Peki karnavalda şu da olsaydı daha güzel olur dediğiniz bir şey var mı?
Daha çok konser olsaydı daha güzel olurdu ya.
Konser değil mi? Daha böyle ünlü simalar olsaydı daha güzel olurdu. E, peki şu olmasaydı dediğiniz bir şey var mı? Sen kalabalık dedin.
Suriyeliler
Suriyeliler.
Suriyeliler olmasa çok güzel olur.
ve Canolar.
Evet. Teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi akşamlar. Görüşürüz. Hani. Merhabalar. Röportaj yapabilir miyiz?
Ne röportajı?
Yok yok, ufak soru soracağım. İki dakika. Önemli bir şey değil. Nerelisiniz? Buralı mısınız?
Evet.
E, burada oturuyorsunuz. Nasıl geçiyor karnaval? Memnun musunuz?
Yani her zamanki gibi çok güzel.
Çok güzel. E, peki bu karnavalda şu eksik dediğiniz bir şey var mı? Şu da olsaydı daha güzel olur dediniz.
Müzik çok eksik mesela.
Müzik, konser, değil mi?
Konser.
Ünlü simalar gelseydi daha güzel olurdu.
Evet.
Peki şu olmasaydı dediğiniz bir şey var mı?
Yok öyle.
Yok.
Peki, teşekkürler. Sağ olun. İyi akşamlar.
Önemli değil.
Merhabalar. Ee, ufak iki soru sorabilir miyim? Nasıl geçiyor karnaval? Memnun musunuz? Nerelisiniz peki? Buralı mısınız?
Manisalısınız. Karnaval için mi geldiniz yoksa burada çalışıyorsunuz siz?
Yok, ben burada çalışıyorum. Ben Diyarbakır'dan geldim.
Diyarbakır'dan karnaval için mi yoksa karnaval için?
Karnaval için.
E, memnunsunuz karnavaldan.
Evet.
E, peki karnaval hakkında şu da olsaydı daha iyi olur dediğiniz bir şey var mı?
Ya biraz çok yoğundu mesela, çok kalabalıktı.
Çok kalabalık değil mi?
İzdiham oldu, evet. Biraz daha düzenli olsaydı daha güzel olurdu bence.
Özellikle bu standların olduğu yerler böyle yürüme alanları çok.
Evet. Aynen.
Peki şu olmasaydı dediğiniz bir şey var mı?
Şu olmasaydı bilemedim.
Yani mesela yerler çok fazla çöp olmuş.
Evet.
O konuda biraz.
Aynen, tam şu an onu diyordum. Yerler şu an mesela çok kötü. Aynen.
Peki teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi akşamlar.
Kopuyoruz arkadaşlar, kopuyoruz bu akşam. Koptuk bu gece. Hani eller, hani eller. Her bir şey. Evet, esnaf kardeşimizden çiğ köfte geldi. Lakin hepinize dağıtmak isterim ama kimin canı çekiyorsa günahı boynuna versin, bir tane alsın. Ha şuradadır.
Merhabalar.
Merhaba.
İsminiz?
Yusuf.
Ben de Ekrem. Ee, şimdi biz karnavalı videoya çekiyoruz.
Evet.
Ee, nasıl geçiyor karnaval?
Karnaval beklediğimizin altında geçiyor.
Neden? Siz esnafsınız herhalde, o yüzden böyle söylüyorsunuz.
Esnafız çünkü bize vaadetler daha yüksekti. Örneğin geçen seneye göre çok düşük geçti. Bütün karnavalı zaten bütün lüks yerlere verdiler. Gazipaşa, Ziyapaşa, istasyon taraflarına. Burada aynen trafiğin olduğu yere yoğunluk yapıldı.
Ee, şehrin merkez tarafına daha çok yoğunluk oldu diyorsunuz.
Zaten en lüks yer orasıdır.
Evet.
Normalde insanlar burayı bekliyordu. O kadar otuz sekiz tane kebapçıdan bugün yirmi kişi kaldık. Bütün kebapçılar kapattı.
Ee, burası daha düşük kaldı diyorsunuz.
Daha düşük kaldı. Örneğin hiçbir etkinlik yapılmadı. Arkadaşlar kendi imkanlarıyla şeyler getirdiler. Çalgı falan yaptılar. Öyle ayakta durmaya kalktılar.
Anladım. Ha, öyle ayakta durmayı. Anladım.
Etkinlikleri de biz kendi irademizle hazırladık yani.
Evet.
Yoksa yine etkinlik yoktu. Bunlar hep biz esnafların yaptırdıkları şey.
O şekilde.
Ses gelmemiş olabilir. Etkinlikleri de e, esnaf biz kendimiz organize ettik, ayarladık. O öyle gerçekleşti etkinliklerde.
Aynen.
Bu merkez parkta olduğunu söylüyorlar.
Şöyle doğrudur. Zaten e, belediyenin de bize iki buçuk metre yer verildiğini görüyorsunuz zaten. Bütün yerler bomboş.
Evet. Doğrudur. Biraz e, bu taraflar boşluk kalmış.
Örneğin esnaflıklarda tabii örneğin herhangi bir etkinlik, bir sanatçı getirme, daha da canlandırma yapabilirlerdi burayı.
Anladık. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ettim.
İyi akşamlar. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Bu kalp benim ciğerim.
Evet, yaklaşık beş saattir Adana Karnavalı'nı elimizden geldiğince gezmeye çalıştık. Görselleri size aktarmaya çalıştık. Bugün karnavalın son günü olmasına rağmen gayet kalabalık ve dolu dolu bir karnaval geçti. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görselleri de size elimizden geldiğince aktarmaya çalıştık. Şimdi videomuzu kapatmadan önce kanalımıza destek amaçlı abone olmayı unutmayın. Burada işaretim çıktı. Bu işaretten kanalımıza abone olabilirsiniz. Video hakkında yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi akşamlar.